19 Mayıs 2023. Bugün Bulancak İnovasyon Merkezi'nde uygulamalar yapacağız. Uygulama ekibi
Ha, tamam.
bahçemize geldi. Evet, bu uygulama için Yeşil Tarım ekibi bizimle birlikte. Can Suyu, Yeşil Tarım bizimle birlikte. Ercan'la şimdi kısa bir söyleşi yapacağız. Bugün bahçemizde 100 litreye yarım litre şeklinde suprakal uygulaması yapacağız. Evet, suprakaller. Ustam bir tanesini göster suprakalin. Evet, kalsiyum polisülfür gördüğünüz gibi. Senin isim neydi?
Tuncay.
Evet, Tuncay. Senin isim neydi?
Cihan.
Cihan ve Ercan bahçede birazdan uygulamaya geçecekler. 100 litreye yarım litre şeklinde suprakal uygulayacağız. Kalsiyum polisülfür. Ekibin daha önce uyguladığı bir, değil mi? Daha önce uyguladınız suprakal. Evet. Teknik ekipman gördüğünüz gibi hem bir tonluk tanker var. Yanında taral var. 400 metrede hortum var. Evet. Ercan, Bulancak İnovasyon Merkezi'ne hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ne haber? İyi misin?
İyi hocam, sağ olasın.
<laughs> Ekibi toplayıp geldin.
Aynen, birazdan başlayacağız.
Evet. Nasıl çalışmalar nasıl gidiyor?
Hocam şu an çok yoğun.
Talep çok.
Talep çok.
Bizim inovasyon merkezimizi nasıl buldun?
Burası güzel gayet. Daha da iyi olacak.
Evet.
Bizim desteğimizle daha iyi olacak.
İnşallah işbirlikleriyle, hep birlikte işbirlikleriyle bizim buradaki Saraçlı'daki bulunan tüm çiftçilerimize de sizi duyuracağız.
Aynen hocam.
Burada kendi başına kurmuş olan ekipler var ama sizin profesyonel desteğinize her zaman ihtiyaç olacak.
Aynen hocam. Başarılar inşallah.
Çok teşekkürler. Sağ olasın.
Sağ olun hocam.
Evet, gördüğünüz gibi birazdan.
Zorlamadım değil mi? Bir tanesi burası. Ben buradan yapa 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 aşırı yola ineceğim. Doğru mu?
Evet, şimdi bir teknik takip yapıyoruz bahçede.
Bak bir dakika. Bura bitiyor. Bura bir kupa neresi?
Ha, o aşağıda bilmem gördüm.
Yok tamam, uzunluğunu anladım. Şunu söyle bana. O iki tane yer neresi?
Ya abi ben şimdi abi.
Ben bunu
Evet, bahçede maalesef budamalar tam olarak yapılmadığı için biraz dal sıklığı ve örtücü otlar yüksek. Dip sürgünleri de temizlenmediği için sorun var. Ama gördüğünüz gibi külleme ufak ufak maalesef başlamış. Bir an önce müdahale edilecek. Çok sık bir bahçe. İnovasyon merkezimizin hemen yanında bu bahçede uygulamalarımızı arttırıp örnek bir bahçe haline getireceğiz. Bakın bir kozalak akarı. Sürekli paylaşımlarımızla, bilgilendirmelerimizle çiftçilerimize bir istikamet belirlemiş olacağız. Burada daha önce kurmuş olduğumuz bir sulama düzeneğimiz var. Bakın hemen göstereyim. 5 tonluk bir sulama tankımız var. Üstüne konulacak çatı oluklarıyla suyumuzu burada toplayıp daha sonra bir gübreleme takvimi çıkaracağız bu bahçeyle ilgili. Hemen zaten yan bahçe. Motorumuz var. Motorla bu bahçeyi dipten gübreleyeceğiz. Bu bahçede Giresun tombulu dediğimiz yağlı çeşit var. Ama bahçe tabii çok uzun süre bakımsız kaldığı için teknik dokunuşlarla bu bahçeyi Bulancak İnovasyon Merkezi'nin örnek bahçesi haline getireceğiz. Evet, 19 Mayıs itibariyle artık fındık mercimek büyüklüğünün de ötesine geçerek gördüğünüz gibi bayağı bir irileşti. Şöyle bıyıkları açarak gösteriyorum size. Artık yavaş yavaş iç doldurmaya başlayacak. Yani potasyumlu gübrelere ihtiyaç duyduğumuz dönemler başlayacak. Şu anda bu bahçe bizim için yeni hazırlık yaptığımız uygulama bahçesine doğru dönüşmüş olacak. Bakın çinko eksikliğine bağlı renk değişikliği.
Dip sürgünleri çok fazla. Daha önceki yaptığımız paylaşımlarda aslında bahçelerimizin ne kadar müdahale edildikten sonra probleminin azaldığını görüyorsunuz. İnşallah bu bahçede de bir yıl sonra farklı bir gözlem olacak. Evet. Yeşil Tarım ekibi profesyonel bir ekip. 3 kişiden oluşuyor. Hem uygulama hem teknik olarak çiftçi bilgilendirmesi yapıyorlar. Buradan Barış Özkaya'ya teşekkür ediyoruz. Ercan'a teşekkür ediyoruz.
Hocam tarım geleceğimiz.
Evet, tarım geleceğimiz.
Tarım vazgeçilmezimiz.
Aynen öyle. Ercan'la yaklaşık 3 senedir değil mi?
Var hocam, evet.
3-4 senedir tanışıyoruz ve ortak birçok konuda fikir birlikteliğimiz var. Böyle bir teknik ekibin bahçelerde profesyonel iş yapıyor olması çok önemli. Zaman zaman çiftçimiz bazı işlere yetişemiyor maalesef. Evet, birazdan devam edeceğiz.